Efendim pazartesi gününden merhabalar. Videoları kısa tutuyorum artık. Öyle umumi bir istek geldi. Hocam daha rahat dinliyoruz. Sen de güzel bir şekilde kompres haplayarak bize veriyorsun diyor. Efendim karşımda piyasa, borsamız %7'den daha fazla aşağıda. Amerikan doları TL cinsinden neredeyse 6.40'a gelmiş. Euro'ya baktığımız zaman o da 7.16-17 seviyesinde. Efendim altın yurt dışında çok sert şekilde düştü. Aynı zamanda petrol de onu izledi. Şimdi niye böyle oluyor? Bir kere Fed durup dururken biliyorsunuz sert bir karar daha aldı. Daha toplantı gününü beklemeden neredeyse faizleri sıfıra kadar indirdi ve panik yarattı. Yani büyük bir panik yarattı. O yüzden bu paniğin nereye kadar devam edeceğini bakıp göreceğiz. Ama ülkelerde bu koronavirüsüyle alakalı vaka sayısı arttıkça bu paniğin devam edeceğini düşünüyorum. Elbette yani her şey tarumar olup yok olmayacak. Ancak bu aralar amatörlerin hani bir adım geriye çekilip sakin sakin durmalarını istiyorum. Niye istiyorum? Çünkü para kolay kazanılmıyor. Hep aynı şeyi söylüyorum. Lütfen dikkatli olun. Tabii dünyanın her yerinden enteresan haberler de geliyor. İşte koronaya çare buldu Kübalılar. İşte Almanlar efendim bulmuş da Amerikalılar bunun patentini satın almak istiyormuş. İşte Belçika'dan başka bir haber geldi. İşte Belçikalılar efendim bu işi çözdüler vesaire diye bekleyip göreceğiz. Efendim bu ara hurafe çok olur böyle durumlarda. Ama şunu diyeyim size, yani biraz sabır gerektiriyor bu işler. Daha devam edecek. O yüzden lütfen sakin kalın. Sükunetinizi bozmayın. Tabii yanlış giden işler varsa ayağa kalkıp itiraz edeceğiz. Ben her sabah TV100'de bunu yapıyorum zaten ama şu ana kadar enteresan işler oldu. Mesela örnek vereyim. Ya Türkiye Futbol Federasyonu maçları seyircisiz oynatmaya kalktı. Tamam da kardeşim seyircilerin canı vardı, oyuncuların yok mu? Niye o zaman böyle bir şey yaptınız? Yani açıkça söylemek gerekirse yönetişim anlamında çok büyük hatalar yapıyor Türkiye Futbol Federasyonu. Çok yani uzun bir zamandır zaten yapıyordu. Yenisini eklemiş oldu böylece. Diğer taraftan eğitimin uzaktan eğitim olarak devam etmesi gerekiyor. Fakat bununla alakalı da benim üniversitemin altyapısı, birkaç tane üniversitenin altyapısı sağlam ama buna daha hazırlıklı olmayan üniversiteler varmış. Öyle olduğu gözüküyor. Dolayısıyla düzenleyici otorite olan Yükseköğrenim Kurumu'nun mutlaka bununla alakalı çok acil bir adım atması lazım. Şimdi koronavirüsü bilinmezken şok etti bizi. Ama şimdi koronavirüsü gibi bir şey biliniyor. Dolayısıyla bundan sonra bir iş modeli oluştururken bu modelin içerisine bir kere bu riski planlayarak koymak lazım. Yani böyle şeyler dünyada olabiliyormuş. İşte gördüğünüz gibi piyasalar allak bullak olabiliyormuş. İnsanlar evlerine gitmek mecburiyetinde kalıyormuş vesaire vesaire. Şimdi bunları dikkate almadan yapacağınız bir iş plan kalitesiz bir yönetimi gösterir, onu da söyleyeyim. Yani bundan sonra tüm düzenleyici otoriteler, işte EPDK'dan YÖK'e kadar herkes böyle bir riskin varlığıyla iş modeli kurmalı ve iş planı olmalı. Anlıyorum ki insanlarda iş planı da yok. Şimdi bu koronavirüsü olmasaydı Başka riskler olacaktı ve özellikle iş hayatında yani kanaat lideri pozisyonda olanların da mutlaka bir risk planı, bir risk modeli olması gerekiyordu. Anladım ki onlar da yok. Yani mesela KOBİ'ler ölçeğinde acaba neler yapılması gerekir? Kredilerin yeniden yapılandırılmasıyla alakalı bir plan var mı? Vesaire vesaire. Ama neyi konuşuyoruz? Kanal İstanbul'un efendim temeli atılacak vesaire diye. Demek ki yani memleketin öncelikleri doğru tespit edilmiyor. Yani Kanal İstanbul için bulunacak para başka bir yere harcansa çok daha büyük değer yaratmak mümkün. Hele ki şu yangın yeri gibi olmuş ortamda şimdi Kanal İstanbul'u konuşmanın manası var mı? Konuşanlar var hala. İşte temelini atacağız diyor. Açıklamalar geliyor. Şimdi bunları anlamak mümkün değil. Şu an baktım duruma, hani amatör yatırımcıya ne tavsiye edebilirsiniz derseniz yani bir adım geriye çekilin. Bir adım geriye çekilin ve seyredin. Çünkü burada hani bir koyup beş alacağım falan hevesiyle girerseniz sermayenizi, tasarrufunuzu eritirsiniz. Aman dikkat, şu an profesyoneller bile para kaptırmış durumda piyasaya. Yani öyle kolay kolay öyle satış yapmak falan da mümkün değil. Paralarını almaya çalışıyorlar, zorluk çekiyorlar. Bakın şu an bakıyorum işte yüzde hala 7 civarında bir düşüş var İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda. Dolar da aldı başını gidiyor. Demek ki bunlar olacaktı. Bunun haricinde iş dünyası için şunu söyleyeyim. Yani tedariğinizin %30'undan fazlasını veyahut da cironuzun %30'undan fazlasını bir kişiye, bir gruba, bir şirkete, bir ülkeye falan bağlamışsanız sıkıntıdasınız tabii, anlıyorum. Ama daha önce başınıza gelenlerden ders almış olmanız gerekiyordu. En azından şimdi ders alın. Bundan sonraki risk modellemelerinizde veya iş modellerinizde asla böyle bir şey yapmayın. Yani cironuzun %30'undan fazlasını bir yere bağlamayın. Bağladınız. O zaman ağlamayın. Kusura bakmayın. Yani şimdi geçenlerde çok yakından tanıdığım bir profesyonel yönetici, iyi de bir iş insanı bana serzenişte bulunan bir mail atmış. Demiş ki ya kardeşim, Antalya'daki otellerin %45'inden fazlası Rus turistlerle ondan sonra geçiniyor. Şimdi biz bu saatten sonra o kadar Rus'u nereden bulalım? Bulmayacağım ama sonuçta bunu kendi iş modeline bu riski de bilerek koymuşsan risk oluştuğunda, risk gerçekleştiğinde de üzülmeyeceksin ya. Etrafa bir suçlamayacaksın. Efendim Türkiye'nin dış politikasını falan veya suçlamayacaksın ya da ekonomik parametrelerini. Çünkü risk ortada duruyordu. Ortada durduğu halde bu risk unsurunu dikkate almadan model kurmuşsun. O zaman katlanacaksın. Yani o zaman diyeceksin ki bir sene böyle geçecek, ondan sonrasına bakarım diyeceksin. Ona göre bir rezerv kenarda tutacaksınız, bir ihtiyat akçesi falan filan vesaire. Şimdi Ne demeye getiriyorum? Bu koronavirüsü bir bahane ama sert bir bahane. Bunu kabul ediyorum. Yani bir anda şok olarak geldi. Fakat bundan sonra artık şok olarak kabul edilemez. Biz bunu bir risk unsuru olarak modellerimize koyacağız. Yani dışsal bir faktör gelip bizim işlerimizi bozabilir. Bununla alakalı olarak da bir B planı yapmamız gerekiyor. C planı diye bir şey yok bu arada. Yani C planı zaten dükkanı kapat git planı. Onu da söyleyeyim. Efendim, daha önceden döviz satın almış olanlar tabii nereden satalım diye bakacaklar. İşte ben buradan yatırım tavsiyesi vermiyorum ama dediğim gibi yani tasarrufunuzu tutma tarzınızı çok iyi belirleyin. Yani yükseldiği zaman satacak kadar malınız varsa iyi ama düştüğü zaman da alacak kadar paranız olması lazım. Şu an itibariyle doların falan gevşeyecek bir durumu yok. Sadece ve sadece bu virüsle alakalı çok olumlu haberler çıkmaya başlarsa olur. Merkez Bankası'nın 19 Mart saat 14'teki kararı çok önemli. Şimdi Merkez Bankaları acil toplantıyla faiz düşürdüğüne göre Merkez Bankamız pekala bir faiz indirimi yapabilir ve bu faiz indirimi de tek hane olarak yapabilir. Yani tek haneye indirecek kadar bir faiz indirimi yapabilir. Bu bana yaraya pansuman olur ama merhem olmaz. Yani yarayı tamamen iyileştirmez ama en azından bankalara daha düşük maliyette belki de bir fonlama imkanı verir. Küçük şirketlerin de büyük şirketlere yapıldığı gibi küçük şirketlerin de kredilerinin yeniden yapılandırması için belki bir olanak sağlar. Ama dediğim gibi kendi öz faaliyetinden kar etmeyen bir şirketi yani şu anki kriz ortamında kriz yönetimi esnasında kurtarmaya çalışmak da hani çok kalıcı bir güzellik yaratmayacak. Yani normalde risk yönetimi yapılması lazımdı. Fakat şu an kriz yönetimine geçmiş durumdayız. O yüzden risk yönetimini doğru yapmamış firmaları kriz yönetimiyle ayakta tutmak çok mümkün gözükmüyor. İyi yönetişimle iyi yönetim arasındaki farkı geçenlerde anlattım. İyi yönetişimle iyi yönetim arasındaki fark şu. Bir kere yönetim işi doğru yapar. Yönetişim ise doğru işi tespit eder. Doğru işi tespit edecek konumda olanlar da yukarıdan sürekli talimat bekliyor. Bu da olmaz. Demek ki yönetişim yapmayı bilmiyorlar. O yüzden doldurdukları koltukların hakkını verecekler. Vermeyen de müsaade isteyecek, gidecek. Bu kadar basit. Yani dolayısıyla her şeyi merkezden bekleyen, her talimatı merkezden veya yukarıdan bekleyen kurumlarla bir yere varamayız biz. Dolayısıyla doğru işi yapacak, aynı zamanda doğru işe karar verecek, aşağıda personele de işi doğru yaptıracak düzeni kurmak lazım. Bu da ancak ve ancak dediğim gibi eğitimle liyakatli olur. Hepinize hoşça kalın diyorum efendim.